Sisifos, Yunan mitolojisinde tanrılara baş kaldırmış ve tanrılar tarafından cezalandırılmış bir kraldır. Cezası büyük bir kayayı dik bir dağın zirvesine çıkartmaktır. Ancak kayayı tam zirveye çıkartacakken kaya elinden kayıp aşağı doğru yuvarlanmakta, Sisifos çaresizce kayanın peşinde koşmakta ve yakaladığı kayayı tekrar kanter içinde zirveye çıkarmak için çabalamaktadır. Sisifos bir türlü bu kayayı zirveye çıkartamamaktadır ve çıkartamayacaktır da. Çünkü onun mahkum olduğu ceza buydu. Sonsuza kadar beyhude bir çaba.
Bizim Sisifos'ta ne farkımız var acaba? Sabah kalkıyor, kahvaltı yapıyor, işe gitmek için hazırlanıyor, üstümüzü giyiyor, tramvaya gidiyor, otobüse biniyor, işe gidiyor, 8-10 saat çalışıyor, eve tekrar gelmek için yine dolmuş her neyse tramvaya biniyor, eve geliyor, yemek yiyor, dizi varsa dizini izliyor, film izliyor, yatıyor, tekrar kalkıyor. Tüm günler birbirini izlemiyor mu? Eğer tüm günler birbirini izliyorsa ve bir monotonluktaysa bizim Sisifos'tan bir farkımız yok gibi. İşte tam bu noktada eğer böyle bir sorgulamaya giriştiyseniz ve neden sorusunu sorduysanız dünyanın o bütün dekoru yıkılıverir. Yani dünya büyüsünü kaybeder. Dünya ile insan arasındaki, insan bilinci arasındaki kopuş gerçekleşir. Çünkü dünyanın o makinemsi monotonluğunu kavrarsınız. Ve tam bu noktada şu soruları sorarsınız. Bu yaşam yaşanmaya değer mi, değmez mi? Eğer yaşanmaya değmiyorsa yaşamın kendisine son mu vermeliyiz gibi delice sorular akla gelir. Camus tam bu noktada şunu söyler. Der ki felsefenin tek bir sorunu vardır. O da intihardır. Yani felsefe şu soruya acilen cevap vermesi gerekir. Yaşamın yaşanmaya değip değmediği konusunda bir yargıya varması gerekir. Bakın, yaşamın anlamı olup olmadığı sorunu düşünürü ölüm fikrine götürmektedir. Yani insan ya bu dünyayı anlayacak ve iyileşme duygusuyla yaşayacaktır ya da intihar edecektir. Camus her ikisini reddeder. Neden reddeder? Çünkü rasyonel olarak bu dünyayı anlamak mümkün değildir ve intihar da yaşamı anlamak önündeki en büyük engeldir. Peki ne yapacağız? Camus tam bu noktada şunu der. Der ki ağaçlar arasında bir ağaç olsaydım, hayvanlar arasında bir kedi olsaydım yaşamın bir anlamı olacaktı. Nasıl bir anlamı olacaktı? Çünkü yaşamın anlamı aramak gibi bir derdim kalmayacaktı. Dünyanın bir parçası olacaktım. Ancak insan olan, düşünen, sorgulayan bir varlık olarak insan yaşamın anlam ve amacını arar, bu anlamda sorgulamalar yapar. Ve bu sorgulamada şunu görür. Hem kendi acısını hem dünyanın bu anlam arayışı karşısındaki Suskunluğunu, dilsizliğini ve sağırlığını görür. Tam da bu noktada Camus'un absürt kavramı ortaya çıkar. Çünkü insan bilinci absürdün ana vatanıdır ve oraya kök salmıştır. Ya ne absürdü, ne oluyor, bu videoda neler anlatıyorsunuz demeyin, sakin olun. Çünkü birazdan Camus'un absürt kavramının nasıl ortaya çıktığını, ne olduğunu, absürdü ortaya çıkaran kavramların neler olduğunu ve son olarak da bunun yaşamın anlamıyla Sisifos Söyleni kitabı arasındaki bağlantıyı kurarak videomuza son vereceğiz. Fazla saçmalamadan geçelim hadi. Absürt nedir? Absürt kelimesinin sözlük anlamı akla ve mantığa uymayan, abes olan, boş olan, saçma, anlamsız ve uyumsuz olandır. Felsefi anlamı ise insan bilinciyle dünya arasındaki bir kopuş sonucu ortaya çıkan bir kavramdır. Yani absürt, insanın dünyadan kopuşunun onunla anlamlı ve özlerine uygun düşen bir ilişki kuramayışının ifadesidir. Sonuç olarak absürt, dünya ile insanın karşılaşması sonucunda ortaya çıkan bir kavramdır. Yani ne tek başına insan absürttür ne de tek başına dünya absürttür. Bir varlık çeşidi değil absürt tek başına, bir ilişki biçiminden ortaya çıkan bir kavramdır ya da bir duygudur. Peki absürt duygusu nasıl ortaya çıkar? Onun ortaya çıkması için özel bir uğraş vermenize gerek yoktur. Çünkü her an ortaya çıkabilir. Bir flaşın patlaması gibi aniden oluverir. Yani bir sokağın dönemecini döndüğünüzde aniden yüzünüze çarpabilir. Peki hangi durumlar absürdü ortaya çıkarır? Hangi faktörler absürde neden olur diye soracak olursanız şunları sayabiliriz. Hayatın monotonluğu, mekanikliği ve rutinliği ki absürdü ortaya çıkaran ilk haberci, ilk en büyük etken de budur. İkincisi zamanın akıp gitmesi. Üçüncüsü yabancılaşma. Dördüncüsü yalnızlık. Beşincisi kaygı ve son olarak da ölümün kaçınılmaz olduğunu sayabiliriz. Ölümün zorunlu ve kaçınılmaz bir son oluşu, ölümle birlikte yaşamın sona ereceği düşüncesi absürdü ortaya çıkaran en büyük etkenlerden biridir. Çünkü bizler hayata geldiğimiz anda ölüme doğru yaşlanmaya başlayan varlıklarız. Tolstoy şöyle der: ölüm sözcüğünü duyduğumuzda pek fazla endişelenmeyiz. Hatta bizim için pek bir anlam ifade etmez. Çünkü ölümün bizden uzakta olduğunu düşünürüz. Halbuki ölüm her an bizim yanı başımızdadır. Peki şunu bilmez miyiz? Her insan ölümü tadacaktır ya da her insan ölümlüdür önermesini biliriz. Ancak onu yaşamımıza uygulamayız. Ölümün hep bizden uzakta olduğunu düşünürüz ya da bu modern yaşamın o mekanikliği, monotonluğu içine o kadar batmışız ki ölümün hep uzakta olduğunu düşünürüz ve ölümü unutmaya çalışırız. Halbuki ölüm her an gerçekleşebilecek bir durumdur. Ve Camus şöyle der: yaşamın ölümlü olduğunun farkına varmalıyız ve bu farkına varmamızla birlikte yaşamı daha dolu, daha yoğun, daha anlamlı yaşamalıyız der.
Peki bu absürt duygusundan nasıl kurtulabiliriz? Mümkün müdür? Ya da absürt saçma karşısında tavrımız ne olmalıdır? Camus der ki 3 tavrımız olabilir. Biri umut ederiz, ikincisi intihar ederiz, üçüncüsü baş kaldırırız. Ancak Camus ne umudu ne de intiharı onaylar. O en doğru yaklaşımın başkaldırı olduğunu düşünür. Peki neden umut ve intiharı onaylamaz da başkaldırı onaylar? Şundan dolayı. Umut etmek demek bu dünyanın ortadan kaldırılıp yerine başka bir dünyanın konulması demektir. Yani umut etmek demek absürt olan dünyanın yok edilip yerine öteki dünya ve Tanrı'nın konulması demektir ki bu da Camus için felsefi anlamda bir intihardır. Bu kabul edilemez bir durumdur çünkü umut sizi geleceğe bağlar, yarına bağlar ve sizin bu dünyadan, yani bu absürt durumun ortadan kalkmasına neden olur. Yapılması gereken nedir? Absürtle birlikte yaşamayı öğrenmektir aslında. Peki intiharı neden reddeder? Çünkü intihar absürtün zaferidir, insanın yenilgisidir. Halbuki intihar etmek yerine yaşama dört elle sarılmalıyız. Yaşamı daha yoğun yaşamalı, daha fazla tecrübe etmeliyiz der. Peki intihar olmuyor, umut olmuyor. O halde tek seçenek var, o da başkaldırıdır. Camus başkaldırı ile sanatı aynı noktada birleştirir. Çünkü sanat yaratmadır. Çünkü sanat absürtten hareket eder. Absürdü kabul eder. Onu reddetmez, ondan hareket eder. Ve absürt duygusu hareket eden, baş kaldıran sanat ölümü ve öldürmeyi değil, yaşamı ve yaşatmayı temele alır. Düzensizlik yerine düzeni, kötülük yerine iyiliği, adaletsizlik yerine adaleti temele alır. Ve iki tür başkaldırı vardır. Biri metafiziktir, diğeri ise tarihsel başkaldırıdır. Bu metafizik ve tarihsel başkaldırıyı Başkaldıran İnsan kitabını anlattığımızda anlatacağız. O yüzden konuyu dağıtmıyor. Tekrar konumuza geri dönüyorum. Şimdi kısaca şöyle söyleyebilir miyiz? Camus ve diğer varoluşçular saçma kavramını ele almışlar mıdır? Evet. Peki diğer filozoflar saçmanın üstesinden nasıl gelebiliriz tartışırken Camus ne yapmıştır? Onunla nasıl birlikte yaşayabiliriz'i düşünmüştür. Çünkü saçmanın olduğu yer bu dünyadır ve saçmanın olduğu yer insan bilincidir. Her ikisini ortadan kaldırdığımızda ancak saçma ortadan kalkacağına göre, bu da mantıklı olmayacağına göre yapmamız gereken şey saçmayı kabullenmek, saçmayla birlikte yaşamayı öğrenmektir. Peki bunu nasıl yapacağız? Absürt karşısında nasıl tavır alacağız? Birincisi bilinçli olacağız. İkincisi bu dünya düzeninin absürtlüğüne baş kaldırarak özgür olacağız. Sonuç olarak Sisifos Söyleni'yle ilgili şunları söyleyebiliriz. Sisifos Söyleni 20. yüzyıldaki modern insanlık durumunun uyumsuzluğunu ve insan varoluşunun çağlardan beri süregelen saçmalığını ele alan önemli bir felsefi denemedir.
Camus bu eserinde yaşamın anlamını, dünyanın insan karşısındaki kayıtsızlığını ve bu kayıtsızlığın insanda yarattığı anlamsızlık, uyumsuzluk, yalnızlık, yabancılaşma duyguları ile başkaldırıyı ele almaktadır. Yaşamak, mutlu kalarak umutsuzluğa ve uyumsuzluğa karşı başkaldırıdır. Sisifos, saçmanın kahramanı olduğu kadar aynı zamanda yaşamın da kahramanıdır. Sisifos yaşamın geçici olduğunun farkındaydı. Ancak bu farkındalık onun mutluluğu deneyimlemesine engel değildi. Mutludur çünkü kaderi kendi elindedir ve her gün zirveye çıkardığı kaya aslında direnişinin göstergesidir. Bu direnişten de yılmaz, çekinmez. Sisifos, Camus'un dediği gibi kayasını artık kendi nesnesi haline getirmiştir. Sisifos her şeye rağmen yaşamdan yana olmuştur. Yaşamakta diretmek cezayı kabullenmemektir. Yaşamlarımız ittiğimiz kayalardır. İtmenin son bulması demek yaşamın son bulmasıdır.